Bu semte 1969'da geldim. Geliş nedenim hocam Bedri Rahmi'nin Narmanlı yurdunda atölyesi vardı. Ve böylece Asmalı Mescid'i tanımış oldum. Şu anda içinde bulunduğumuz bu evde kiracı idim. Her ay bir resim veriyordum kira karşılığı. Uzun yıllar bu böyle devam etti ve 1996'da bu evi satın aldım. Elimden geldiğince bu evi yaşatmaya çalıştım. Pera kültürünün tipik karakteristik özelliklerini taşıyan bir mekan burası. Bir ailenin yaşayabileceği anlayışla düzenlenmiş. Çinileriyle, tavan fleksleriyle, iç mekandaki kuyusuyla bambaşka bir özelliği ve zenginliği içinde taşır. Beni bugünlere hazırlayan değerli hocalarım, dostlarım ve bunlardan da önce ailemi bu evin odalarında herkese kendine ait bir mekan vererek yad etmek istedim. Bu evin girişinde bizi ve bu ülkenin kurtarıcısı Mustafa Kemal'in portresi var, onun enerjisi var. Alt mekanda beni doğuran annem var. Hemen bir üstteki odada babam ve sonra dostlarım. Evimin her odasını bu şahsiyetlere tahsis ettim. Zira sanatçı olmamda bu insanların büyük katkısı oldu. Bedri Rahmi'nin, Can Yücel'in, Cemal Süreya'nın, Nazım Hikmet'in, Aşık Veysel'in. Burası bir müze ev. Bu evi bir dostum Peştemalciyan adında bir Ermeni aileden aldı. 10 yıl sonra ben bu arkadaştan satın aldım. Bayan Peştemalciyan şunu demişti. Biliyor musunuz gençler, ben bu evde doğdum, Bu evde gelin oldum ve şunu demişti. Bu evi insanlık için hayra kullanırsanız size bereket, mutluluk ve güzellik verecektir. Aksi halde cezası büyük olur demişti. İtiraf edeyim, bu evin gizli güçleri beni hep korudu. Bu nedenle rahmetli Peştemalciyan'a derin saygı duydum. Sanatseverler müzeevi nasıl ziyaret edebiliriz diye düşünüyor olabilirler. Bu mekanı gezmek için önce randevuleşiyoruz. Sonra en fazla beşer kişilik gruplarla müzeevi gezebiliyorlar. Böyle bir anlayışı üstlenenlere kapım açık. Bekliyorum. Teşekkür ediyorum.